ESKİŞEHİR Ankara yüksek hızlı tren seferleri ve sefer saatleri birçok kişi tarafından araştırılıyor. Covid-19 tedbirleri kapsamında durdurulan yüksek hızlı tren seferleri kısa bir süre önce yeniden başlatılmıştı. ESKİŞEHİR Ankara ve Ankara-Eskişehir arası yüksek hızlı tren sefer saatleri belli oldu. 1 Haziran'da başlatılan normalleşme süreci programıyla beraber ESKİŞEHİR Ankara ve Ankara-Eskişehir seferleri de 8 Haziran Pazartesi günü itibariyle başlayacak.
Ankara yönüne gidecek yüksek hızlı tren.
Buna göre ilk etapta günlük ESKİŞEHİR Ankara arası 2 sefer, Ankara-Eskişehir arası da 2 sefer olmak üzere toplamda 4 sefer yapılacak. Eskişehir'den sabah 8'de hareket eden ilk tren 9.29'da Ankara'da olacak. İkinci trense 18.10'da hareket edecek ve 19.41'de Ankara'ya varacak. Ankara'dan ilk trense sabah 8'de hareket edecek ve 9.26'da Eskişehir'e varacak. Diğer ikinci trense 18.50'de hareket edecek ve 20.16'da Eskişehir'e ulaşacak.